Merhaba güzel ruh. Bugün birlikte enerji koruma ve arınma meditasyonu yapacağız. Hazırsan başlayalım. Önce gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Burnundan nefesi çek. Tüm bedenine yayılsın. Sonra yavaşça bırak. Ve tüm bedeninin hafiflediğini ve rahatladığını hisset. Bir kez daha. Burnundan derin bir nefes al. Ağzından yavaşça bırak. Bu esnada altın bir ışığın yukarıdan indiğini ve tüm bedenini sardığını hayal et. Bu ışık senin saf enerjinle dolu bir koruma alanı oluşturuyor. Yalnızca senin için. Şimdi derin bir nefes al ve kendine sor. Şu an hissettiğim enerji bana mı ait? Eğer hissettiğin bir ağırlık veya huzursuzluk varsa onu o biraz önce üzerine doğru inen altın ışığın içine bırak güvenle. Derin bir nefes al ve o nefesle birlikte seni huzursuz eden ya da içine ağırlık yapan o başka enerjiyi dışarıya, evrene gönder.
Başkalarının enerjisini taşımıyorum. Sadece kendi ışığımı hissediyorum. Bana ait olmayan tüm enerjileri sevgiyle serbest bırakıyorum. De kendine ve evrene. Derin bir nefes al ve aldığın bu nefesle birlikte sadece huzurun ve kendi varlığının saf enerjisini hisset. Derin bir nefes al. Yüzüne hafif bir gülümseme bırak. Nefesini ver ve yüzünde tebessümle birlikte gözlerini güne aç. Ve her zaman hatırla sevgili ruh. Sen güvendesin. Sen korunuyorsun. Sen merkezindesin. Hepinize meleklerin ışığında bir gün diliyorum. Sevgiyle kalın.